Bu benim ilk halim ve bu da benim son halim. İlk olarak on saniye, sonra yirmi saniye, sonra otuz saniye ve son olarak da kırk saniye boyunca yüzümü buzlu suya sokacağım. Evet arkadaşlar, şimdi su koyuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Aa, burada sabunlar kalmış. Bir dakika. Evet, su, suyu atıyorum. Evet. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi ee, yüzüm böyle, bakın gözlüksüz halim. Ee, böyle bakın. Ee, yüzümdeki azıcık sivilce falan yok. Ama arkadaşlar e, bu kadar azıcık daha olsun. Arkadaşlar şöyle yapayım. Ee, mesela yüzümüze buz koymanın şey konuşamıyorum. Yüzümüze buz koyduğumuzdaki olan faydaları, Allah, sivilce varsa, sivilcemiz varsa Allah'tan. Sivilcemiz varsa arkadaşlar sivilcelerimizi e, indiriyormuş ve erkekler için de tıraştan sonra veya tıraştan önce yapılması gerekiyormuş. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yaptığım araştırmalara göre cildi canlandırıyormuş, tıraş sonrası yatıştırıcı etki veriyormuş, gözenekleri sıkılaştırırmış, yağ dengesini korur, sivilce ve akneyi sakinleştirirmiş ve cildi de diri tutarmış. Arkadaşlar videonun sonunda göreceğiniz şey sizi de şok edecek. Evet, siz şu an ekranda görüyorsunuz. Islandı buram ama yapacak bir şey yok. Şimdi buzlarım burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi buzları atıyorum, bakın. Haydi bismillah. Şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Haydi. Şöyle. Aha. Arkadaşlar ilk kademe olarak on saniye, sonra yirmi saniye, sonra otuz ve sonra bir dakika yapmaya çalışacağım. Oh my god. Arkadaşlar şu an buzları görüyor musunuz bilmiyorum. Ama evet. Bakın. Buzu göstereyim. Şöyle duruyor. Burnum da akıyor. Bir dakika. Bakalım arkadaşlar şimdi nasıl olacak. Allah. Haydi. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ee, buzlar böyle etrafa yayılmaya başladı. Ben şimdi gözümü çıkarıyorum. Ee, böyle e, böyleyim. Şimdi gözümü koydum arkadaşlar. Şimdi yüzümü on saniye boyunca e, tutacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. bir, iki, üç.
Arkadaşlar tam on saniye oldu. Ee, bakayım. Ee, her yerim kıl falan oldu. En son olarak da arkadaşlar yüzüme buz süreceğim. Bakalım nasıl olacak. on saniye oldu arkadaşlar. Şimdi yirmi saniye yapacağız.
Arkadaşlar şimdi on saniyeyi tamamladık. Şimdi yirmi saniye geçiyoruz.
Sonra da değişimlere bakacağız arkadaşlar. bir. Azıcık soğuk olayım arkadaşlar ya. Of, çok soğuk, çok soğuk. Burnum akmaya başladı arkadaşlar. Sizin için galiba hasta olacağım. Lütfen like atıp hemen şuradan abone olup şurada, ay konuşamıyorum. Abone olup like atın arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar uf. Oh, bu neydi? Arkadaşlar tam yirmi saniye oldu. Ee, siz de ekranda görüyorsunuz galiba. Arkadaşlar vallahi sakın denemeyin ama e, suya alışıksanız deneyin, çok soğuk. Sonra yüzüme süreceğim. yirmi saniye oldu, otuz saniye yapacağım ama nefesim yetmedi, yani zar zor yirmi saniye yaptım, yapamayabilirim. Bir dakikaya galiba yapamayacağım ama bir dakika yerine kırk saniye yapacağım ve siz de değişimi göreceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Başlayacağım şimdi. Ee, yüzüm, aa, arkadaşlar yüzümde bayağı bir şey var. Oo, bayağı bir değişmiş yüzüm. Arkadaşlar e, yüzümde böyle şey vardı, böyle kırışık kırışıktı, kırışıklar böyle dümdüz olmuş. Birazdan göreceksiniz siz de. Haydi buzları erimeden
Şimdi yirmi saniyeden otuz saniye geçiyoruz.
Yapıyorum. bir, iki, üç. Oh. Oh. Arkadaşlar otuz saniye tuttum, buzlar erimeye başlıyor. Ee, şimdi azıcık yüzüme tutacağım. Şöyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada okullar tatil olduğu için elimden geldiği kadar, bir dakika şu ekrana tıklayayım. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Şu an azıcık bile olsa yüzüme sürmeye çalışıyorum.
Ee, nerede buz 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 buz? Ah. Dur, buzlar gitmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, buzlar eridi galiba. Ee, bayağı bir değişiklik oldu gerçekten. Şimdi elimden geldiği kadarınca otuz saniye zar zor yaptım. Burnum falan böyle nefes alamadım. Şimdi kırk saniye yapacağım. İnşallah yapabilirim. Ee, yapabilirsem elli saniye yapmayı planlıyorum. Ee, yani haydi şimdi bir ay konuşamadım. Bismillah deyip başlıyorum arkadaşlar. Siz de lütfen like atıp abone olun arkadaşlar. Ee, bir,
Şimdi otuz saniyeden kırk saniye geçiyoruz.
iki, Uf, Allah yapamayacağım galiba. bir, iki, üç. Arkadaşlar galiba kırk saniye yaptım, evet. Ya kırk ya da otuz beş saniye falan yaptım yaklaşık. Ee, şu an yüzüm normal. Ee, göz altlarım şişmiş arkadaşlar. Bakın, e, göz altlarım şişmiş. Ee, şimdi o arkadaşlar göz altlarım full şişmiş ve kızarmış. Şuralar şöyle kızarmış, şişmiş. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yüzümü göstermeye çalışacağım. Bakın, görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Bir dakika. Ee, göz altlarım bayağı bir şişmiş arkadaşlar. Şimdi fotoğrafını buraya bırakacağım. Bayağı fena bir şişmiş. Bakın kamerada, lan ne oluyor? Kamerada gözükmüyor arkadaşlar. Aa dur. Kamerada gözükmüyor. Şuralar ve şuralar çok fena şişmiş. Şu an siz görüyorsunuz. Ee, morarmış. Şimdi morarmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi morarmaya başladı buralar. Ee, yapacak bir şey yok galiba. Hastalanacağım. Ee, eridi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar yeni eve taşındık gördüğünüz üzere. Ee, bakın şuralar çok fena şişmiş ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel ve eğlendim bu videoda. on dakikalık bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Videoyu kapatmadan da göstermek istedim. Bakın gözaltım çok gözükmüyor kamerada. Buralar bayağı bir şişmiş. Ee, bakın bura bura. Arkadaşlar e, yapacak bir şey yok. Göz altlarım fena morardı zaten, belli oluyor. Bakın.
Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bu videoda inşallah siz de benim gibi eğlenmişsinizdir. Birazcık üşüdüm. Şimdi kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Her yerim ıslandı, bakın şura falan. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.